Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz abla?
Merhaba. Pet Simulator oynuyoruz ve ben hemen dizimi izlemeye çalışıyorum.
Arkadaşlar petlerimi görüyor musunuz? Nasıl petlerim var? Ve arkadaşlar Rainbow meleğim var. Sonra arkadaşlar Rainbow tavşanım var. Ee, bir de şunu ben yaptım. Golden Rapper. Onu ben yaptım. Daha az önce video çekmeyi ablam da gördü. Şimdi devam ediyoruz. Bu petleri çekilişte verebiliriz, değil mi abla?
Hı?
Bu petleri çekilişte verebiliriz.
Evet. Nasıl bileceksin? Arkadaşlar direkt petlerini göster mi?
Gösterdim.
Ama asilli bazılarını.
Evet, bazılarını silmek zorunda kaldım. Şu ee,
Ka- dünya kaçıncısın diye baksana. Dünya kaçıncı?
ben çoğunda dünya birincisiydim.
Evet, şu an petler az olduğu için.
Petlerim az olduğu için gittim çünkü baksana şu adama.
Wow.
Benimkisine bak, bir milyar ay param var.
Parası hiç eksilmiyor ama.
Evet, param hiç eksilmiyor.
Arkadaşlar çok daha petleri var. Melek peti nerede senin? Onu al.
Diyorsun.
Gökkuşağı melek peti. Çok tatlı değil mi?
Onu biz çıkarttım.
Arkadaşlar çok tatlı.
Bu ne ya?
Bu ne? Yeni pet.
Ha, bu girmiş. Evet. Gördüğünüz gibi ışıkları sönen bir pet, değil mi ablam? Sesin gitmedi az önce öyle.
Evet.
Tamam, sesin gitti. Allah, bir gelsene. Şu büyük sandığı sence ben kaç saniyede kırabilirim?
Hı.
Bu büyük sandığı sence kaç saniyede kırabilirim?
Bilmem.
Oraya geldiğimde göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hiçbirisi Robux değil. Robux'um yok. Olsa verirdim.
Hı hı.
Para alınabiliyor Robux'ta tabi. Robux'la her şey olur.
Evet.
Robux yoksa dünya yok.
<laughs> Tekerleme. Robux'lar Robux'larını ama Robux olmak için para olması ve Robux olmak için Robux'a dükkanı. <laughs> Tekerleme oluşturdu ya.
Valla ilk defa bu oyunu çekiyorum ve arkadaşlar Pet Simulator X çıktı ama ben onu oynamıyorum çünkü sevmiyorum. Kutu açtığımda çıkmıyor. İki hesap kurdum. İki hesapta da e, beş saat geliştim. Sonra pet açamadım.
Arkadaşlar on üç saat oynadı bu oyunu Mert. on üç saat.
Evet, doğru.
Akşam demedi, gündüz demedi.
Arkadaşlar insanlara
on üç saat arkadaşıyla oynadı bu Roblox'u. <laughs> Ne diyor bu çocuk, bağımlı.
al izle.
Yalan. Yalan değil mi bu?
Ve hiç kimse yok. Sadece ben yaptım.
Arkadaşlar. Tekrar <laughs>
Beni kıremezsin.
füze diyor pat diye geldi.
Beni kıremezsin.
Mert füzecilik oynayalım mı?
Kırdım. Olur. Aa!
Allah. <laughs> Mert Allah altında kaldı.
Oyun dışına gideceğiz.
Altında kaldı.
Allah, oyun dışına giriyorum. Yavaştan. Ay.
Petleri de sana bakıyor şaşırmış gibi. <laughs> Biz neredeyiz ya?
Ama ben bunları
Ben, ben petleri canlandırayım mı?
tam da ben burada çıkamıyorum.
E kır. Ben petleri canlan e, canlandırdım.
Kıra.
Biz ne yapıyoruz abi ya? Sahibimiz salak çıktı.
A dur şunu. E bunu niye kıramıyorum?
Sadece <laughs> abicim bu bizi bu ne ya? Bu ses salak.
A reset de atamıyorum. Lütfen. Oyun dışına at bari.
Ay yazık çocuğa azıcık.
E gerçekten olmuyor bu. Burada bir sıkıntı var. Abi petlen size güvenmiştim lan.
Ben sen bu e, Robux'a mı aldın bu tişörtü?
Evet doğru. Böyle çıkmayı deniyorum. Abi. Ya abi ya. Çıkarttık sonunda ya.
Ne?
Bunu.
Oha.
Çıktık.
Biz yardım etseydik çıkamadım ki.
Yalancı, ben sizden kurtararak çıktım kendimi ya.
Yelenciye bak, bu sahibimiz gerçekten var ya.
Kim ya? Seni ben silersem ne olur?
Girme be abi. Canım sahibim benim canım sahibim.
Allah, ay parama bak. bir milyon.
Ay para o ne be? Aya mı çıktı? Aya aya.
Oyunda tek ben varım. Premium alana geldik arkadaşlar. Abi burası bayağı güzel. Tık tık tık. Abla ben premium alana geçtim biliyor musun? Bu parayla, ay parası. Göstereyim mi premium alanı?
<laughs> Üf.
O kutudan ama daha güçlü, onu ben hemen kıramıyorum maalesef.
Ya bu ne ya?
E şu oyuna ışınlanma gelsin ya. Niye Robux? Bir baksana. Bunu seksen Robux al diyor. Paran geriye kalsın diyor.
<laughs>
otuz Robux normal.
Sana acıyorum.
Ala baksana.
Açsana onu.
Ne?
Arkadaşlar ben kaçar, Mert bunu aç.
Arkadaşlar ablam kaçtı.
Buna dayanamıyorum. Görüşürüz.
Gitti kendisi. Nereye gittin? Adana'ya mı gidiyorsun abla? Telefonla konuşuyorum şu an seninle. Neredesin?
Ya tamam bu şey.
Ya görmedim sanki. <laughs> Daha yanındasın. Tamamdır. <laughs> Tamam hadi. Allah Allah. Devam ediyoruz. Abla bu para hangi para? Lütfen söyler misin bana?
Ne? <gasps> O U U. Tek kelimeyle U U U.
Arkadaşlar size üzgün bir şey söyleyeceğim. Bir çocuk arkadaşlar. Bu oyun hileleri var tabi Tred'de. on milyonluk petimi çaldı. on milyonluk petimi çaldı.
Ay gıcık biliyorum ya hani. O kim be?
Ablama da anlamadım.
Ben oynamıyorum Bedroom'u. <laughs>
kırk, kırk milyonluk sandığı bakalım ne? Bak nasıl ilerliyor.
Boyaz.
Az mı? Ne alaka?
Bu kim ya?
Tamam. Bu da gel. Gelemeden. Şunu kırabilir. Evet. Tek tek artık. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve ablamın kanalına bir e, abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Şu an
Like atmayı unutmayın.
<laughs>
Geldi geldi. <laughs> Bu oradan tam uzaktan like atmayı unutmayın diyorum.
arkadaşlar bu petleri çekilişte verebiliriz.
Ne?
Evet, çekilişte vereceğim bunu.
Çekiliş nasıl yapılıyor?
Çekiliş yapılmıyor. Normal video çekiyorsunuz.
<laughs> O yüzden mi isim çekiliş?
<laughs> Arkadaşlar iki yüz iki yüz abone değil, iki yüz abone diyelim.
Yani çekim yapan kişiye çekiliş. <laughs>
iki yüz abonede ve e, iki yüz binde iki yüz.
iki yüz bin. Bin. Bin abonede.
Hayır o kadar. Ben istiyorum <laughs> abi.
Bin abonede arkadaşlar. <laughs> Tamam iki yüz olsun.
Hayır.
Ne fark?
Hadi üç yüze götürüyorum. Şaka şaka iki yüz. Arkadaşlar iki yüz abone bu, bunların hepsini size vereceğim. üç milyonluk, bir milyonluk ya da ya da bütün petlerimi de verebilirim.
Ne?
Şeker küpümü de.
Şeker küpünü verme ya, onu ben çok seviyorum.
T R'sinizi.
Meleği de verme, onu ben çok seviyorum.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza boş ver.
Ha yukarıda ne oluyor?
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
O ne be?
Konuşamadım. Bay bay.